Şanlıurfa'da da e, biraz, biraz sonra söyleyeceğim alanlarda Karaköprü, Sırrın Deresi, Cavşak Deresi ve Karakoyun Deresi'nin aşırı yağmurlardan taştığını ve etrafındaki yerleşim yerlerine önemli ölçüde, ciddi ölçüde e, zarar verdiğinin tespiti yapıldı. Ve sabah itibariyle de, daha doğrusu saat dörtten sonra başlayan bu e, yağmurun şiddetiyle buradaki Sayın Valimizin koordinasyonunda, Şanlıurfa Valimizin koordinasyonunda daha önceden de uyarıldığı şekilde bugün itibariyle okullar tatil edilmişti. Bugün itibariyle özellikle kamudaki çalışanların hem yaşlı e, hamileler, hem e, engelliler, hem e, işe gelemeyecek durumda olanlarla ilgili bir e, izin verilmiş idi. E, yine gece yarısı e, dalçıkların tamamı kapatılmıştı. Bir tane dalçıkta e, bir aracın olduğu değerlendiriliyor. Tabii onun oraya nasıl girdiği konusunda arkadaşlarımız elbette ki bir çalışma yapacaklar ama dalçıklar da kapatılmıştı. E, Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, emniyet, jandarma gerekli tedbirleri, gerek duyurularını yapmak kaydıyla, gerekse de bir takım tedbirlerini almak kaydıyla gerçekleştirmişlerdi. Ama e, burada meteoroloji bölge müdürümüz de var. Aynı zamanda Sayın Bakanımız e, da var. E, Haliliye'de e, toplam e, yağış e, miktarı yüz yirmi dokuz metrekareye yüz yirmi dokuz kilogram. E, Karaköprü'de ise e, yüz yirmi kilogram. Yani e, bu uzun zamandan beri hele mevsim şartlarına bakıldığı zaman burada görülmemiş e, bir yağış e, miktarı, miktarı ve bu bahsettiğim derelerin taşmasına sebebiyet verdi ve bu derelerin kenarındaki alanları da etkiledi. Biz ilk geldiğimizde e, Karakoyun Deresi'ne e, gittik ve Karakoyun Deresi'nin etrafındaki hem arama kurtarma çalışmalarını hem tahliye çalışmalarını hem de ne yapılabileceğini değerlendirdik. Ardından da yine bakanlarımız geldiler. Orada bir değerlendirme daha yaptık. D S İ burada, Karayolları burada, genel müdürlerimiz burada, bölge müdürlerimiz burada. Ardından da e, yine e, Karaköprü aslında Sırrın Deresi, Karşıyaka Mahallesi'nin olduğu alana doğru e, intikal ettik. Ve oradaki hasarı da, oradaki tahribatı da gördük. Ve e, burada e, on iki vatandaşımız hayatını kaybetti. Biraz önce bir vatandaşımızın da hayatını kaybettiği bilgisi geldi. on birdi. on iki vatandaşımız hayatını kaybetti. Şu anda e, Üç ihbar var. Yani e, iki ihbar, bir tır şoförümüzün Bozova'daki kaybı ihbarı. E, diğer ihbar da Piyasa Alışveriş Merkezi'nin alt katında oradaki bir temizlik görevlisiyle alakalı ihbar. Tam değerlendiremediğimiz ama çalışmalarımızı devam ettirdiğimiz e, o dalçıktaki e, bir ihbar var. Toplam üç yerde e, arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Şanlıurfa'da on iki vatandaşımız hayatını kaybetti. Adıyaman'da iki vatandaşımız hayatını kaybetti. beş vatandaşımızla ilgili de arama kurtarma çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Ee, belediyelerimiz sahada çalışıyorlar. Şimdi Sayın Bakanlarımızla birlikte burada yeni görevlendirmeler de yapıldı. Sabaha kadar da e, çalışılacak. Hem rusubat hem çamur e, temizlenmeye çalışılacak. Hasar tespit çalışmaları da başladı. Sayın e, Maliye Bakanımız talimatladılar. E, defterdarımız ve vali yardımcımızla beraber kurulan ekipler ve inşallah e, yarın ilk tespitlerle gerek e, evlerde ve konutlarda hasarlar var. Onlara böyle ilk bir pey ödemeyi e, gerçekleştireceğiz. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza da e, burada bahsettiğimiz, size anlattığımız e, tüm e, bilgileri Sayın Bakanlarımızla beraber e, arz ettik. Talimatlarında e, neler yapmamız lazım geldiği hususunda kendi talimatlarında e, almış olduk. Şanlıurfalı hemşehrilerimize geçmiş olsun. Yani e, özellikle burada bulunduğumuzu, deprem bölgesinden geldik. Deprem bölgesinde de çalışıyoruz. Çalışmalarımız e, devam ediyor. Ama burada bu selin ilk tahribatları giderene kadar hep birlikte buradayız. Çalışacağız. Vatandaşlarımızın e, yanında e, olacağız. E, bu esnada kırsalda da taramalar yapıldı. Yani Şanlıurfa'nın kırsal e, ilçelerinde, mahallelerinde e, taramalar yapıldı. Genel anlamda bir olumsuzluk yok. Tahribatlar var ama hayatın olağan akışını tamamen etkileyecek ve ortadan kaldıracak, yani merkezde gördüğümüz e, hal gibi bir halle karşı karşıya değiliz. Oralarda da e, çalışıyoruz. İki tane Karayolları Bölge Müdürümüz de toplantıya başlarken bilgi verdi. E, özellikle e, Bozova-Hilvan e, yolunda iki yerde çökme meydana geldi. Buradaki çalışmalar devam ediyor, onarılacak. Bir de D S I ile beraber e, Akçakale e, Şanlıurfa yolunda epey bir su bastı. Daha doğrusu suyun bir bölümünü oraya doğru boşalttılar. Şehre e, tam akmasın, tam intikal etmesin diye. Oradaki çalışmaları da e, birlikte e, D S I ile Karayolları Genel Müdürlüğü, Bölge Müdürlüğü e, bu e, çalışmaları devam ettiriyorlar. Biz tekrar E, geçmiş olsun e, dileklerimizi e, ve başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Cenab-ı Allah rahmet eylesin. Cennetiyle, cemaliyle e, müşerref eylesin. Şanlıurfa'mıza, ailelerine sabırlar versin.